Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi yasakladıysa ondan kaçının ayetini kullanarak hadisleri dinin kaynağı gibi göstermeye çalışmaları, ayetin bağlamını ve anlamını açıkça çarpıtmaktır. Bu ayet, beldeler halkın elde edilen ganimetlerin paylaşımı hakkında inmiştir. Dini bir hüküm kaynağı oluşturmakla değil, peygamberin ganimet dağıtımına itiraz edenleri susturmakla ilgilidir.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İşte böyle çelişkiler bu şekilde seslendirmelerle de yapsalar çelişkileri devam ediyor. Birincisi ve ma atakumur rasulü fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentahu. Allah Resulü size neyi verdiyse onu alın, sizi neyden sakındırdıysa ondan kaçın. Burada hüküm umumi kullanılmıştır, hususi değil. Eğer ki hususi olsaydı Allah Resulü size ne kadar verdiyse alın, ne kadar vermediyse de kanaat edin şeklinde ayetin gelmesi gerekirdi. Çünkü Allah Azze ve Celle belagati de yarattığından belagat hatası yapmaz. Burada ne kadar olmaması sadece ona hasredilmiş bir hüküm olmadığını gösterir. Bir ikincisi, bu dini bir hüküm değildir denilmiş. Kur'an-ı Kerim'e söz konusu olduysa eğer dini bir hükümdür. Bir üçüncüsü, peygamberin kararına itiraz edilmiş denilmiş. Allah Azze ve Celle peygamberin, bak burada kendi işlerindeki düştüğü çelişkidir bu. Allah Celle Celaluhu peygamberin kararına itiraz edenlere peygamber neyi verirse alacaksınız demek suretiyle onun kararının itiraz edilemez bir karar olduğunu aktarmış. Onun kararının itiraz kabul etmeyen bir karar olduğunu ve o ne hakkında karar verirse versin mutlak manada doğru olduğunu, mutlak manada hüccet olduğunu, mutlak manada dinde geçerli olduğunu beyan etmiş. Neden? Eğer ki Resulullah'ın kararı dini olmayan konu, kendileri demişler ya dini değil, dini olmayan konudaki Resulullah'ın kararına itiraza bile Allah Azze ve Celle mahal vermeyip Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve sellem mutlak bir yetki vermek suretiyle peygamber ne verdiyse alacaksınız diyorsa dini konularda varın siz düşünün. Bu dinin mutlak manada beşer otoritesi Resulullah'tır. Kur'an-ı Azimuşşan Resulullah'ın lisanıyla kolaylaştırılmıştır. Peygamber neyi verirse almak zorundayız. Neyden sakındırırsa kaçınmak durumundayız. Biz aramızdaki her türlü mevzuda peygambere hakem tayin etmek zorundayız. Peygamberi hakem tayin ederken içimizde en ufak bir meşakkat dahi hissedemeyiz. Bu imansızlığın alametidir. Bu dinin mutlak otoritesi olan Allah, beşer bazında mutlak otorite olarak Resulullah'ı takdir etmişse, biz Resulullah'a itaat ettikçe Allah Azze ve Celle'nin ona itaat eden emrine de itaat etmiş olacağımızdan Allah'a da itaat etmiş hükmündeyiz. Bu Allah'ın emridir. Kendi söylediklerinizde bile düştüğünüz çelişki Resulullah'ın dindeki kıymetini gösterir niteliktedir. Vesselam.